Sevgili seyirciler, hepinize bizden koskoca bir naber. Bundan sonra hiç stüdyo ortamına uğramadan tamamen sizlerin arasında dışarıda hazırlayacağımız Barış Çimen'le Naber'e hoş geldiniz. Programımızda hep gözümüzün önünde olan fakat farkında olmadığımız meselelere değineceğiz. Bakalım bugünkü programımızda ne var? Şu anda ne yapıyorsunuz mesela? Gördük ki telefon elinizden düşmüyor efendim.
Tweet atıyordum.
Tweet atıyorsunuz yürürken.
Evet.
Takılırım düşerim korkusu yok.
Yok, <laughs> alıştım.
Bir yandan yürüyorum, bir yandan kimseye çarpmayayım diye.
Gelen şeye bakıyordum, e, mesaja.
Görüyoruz ki böyle telefonu elinden düşürmeyen bir arkadaşa benziyorsunuz.
Yani öyle galiba, bilmiyorum.
Telefon elinizde geziyorsunuz ya.
Evet.
E, telefon elinizde gezmenizin nedenini öğrenebilir miyiz?
Aslında bu bir alışkanlık yani, artık teknoloji o kadar çok içimize girdi ki farkında olmadan biz de hani buna bağımlı hale geliyoruz. Şu an aslında kullanmıyorum, yani ihtiyacım da yok kullanmaya ama dediğiniz gibi.
Bir dakika. Arkadaşım önüne bakmıyorsun, telefona bakıyorsun.
Bir çekim yapıyordum da o yüzden.
Çekin.
Aynen.
Neredeyim şu anda? E, İstiklal'deyim.
Şu an İstiklal'deyim. Aynen.
Bilsin herkes.
Tabii bilsin ya.
Ne oluyor sonra?
E, arkadaşlarımız veriyor.
Onlar da biz de Bağcılar'dayız.
Aynen Bağcılar'dayız, Ataşehir'deyiz.
Bayrampaşa merkez.
Aynen kafasına göre herkes hesabı.
Yer bildiriminde de bulunuyor musunuz efendim? Evdeyim şu anda deyip sonra da komşu arıyor, neredesin? Evde değilim demek zorunda kalıyor musunuz?
Yok, onu da başlamadım. Yani ama alışkanlık, evet, alışkanlık edinen çok <laughs> Evet herhalde.
Başlamadım. Ona da başlarsınız yakında. Bayrampaşa merkez, kafasına göre herkes.
<laughs> Tabii ki.
Esprili de yani kafiye uyar.
Kafiyesi uyuyor.
Sizde de yine o telefonlardan var.
Evet, annemin dediği bir lafı var annemin, şöyle şöyle. Yani dokunmatik demek oluyormuş bu.
Anneniz mi diyor?
Annem diyor onu. Böyle böyle telefon istiyorum ben demişti. Yani bunun adı dokunmatik.
Böyle böyle.
Evet, böyle böyle telefon istiyorum demişti. <laughs>
E, aldınız mı?
Ee, Ben aldım da annem almadı henüz tabii ki.
İstiyor kadın.
İstiyor ama kullanamaz zannetmiyorum.
Ne yapacakmış?
Resimleri görmek istiyormuş. Torunun resimlerini görmek istiyormuş.
Ha, onun derdi tabii başka.
Evet.
Torununa ulaşacak bir şekilde.
Aynen.
Torunu uzakta belli ki.
Evet, Bursa'dalar kendileri.
Cep telefonuna bakabilir miyiz arkadaşım? Bu arkadaş geleneksel telefonlardan, yani tuşlu olanlardan bir tanesini kullanıyor. Yok mu böyle şey hani Facebook'lu şöyle şöyle?
Yok yok yok. O normal telefon.
Yok.
Facebook yok.
Yok. Niye yok?
Para yok.
Vallahi abi.
Sen nerede Para yok.
Niye yok? Para yok.
iki milyar, bir buçuk milyar. İnsan gücü yok ha.
Bir saniye, bunun adı Osman.
Abi, ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Çektim. Face'te yayınlıyorum. Al sen de beni çek. Bir şey yapmıyorum, kaçıyorum ben ama.
Niye?
Acele işim var.
Hanımefendi acele işiniz var ama fotoğrafımızı çekip Facebook'ta paylaşmayı da biliyorsunuz.
Paylaşırım. Sizi de tanıyorum. Ama aslında daha yaşlı duruyorsunuz televizyonda, biliyor musunuz?
Genç miymişim ben?
Misiniz?
Gerçekten.
Vallahi.
Sevgili seyirciler, bir iltifatla yüz yüzeyiz.
Ben sizin programlarınızı izliyorum gerçekten.
Bizim genç fotoğrafımızı yakaladınız, hazır. Hemen çektiniz.
Yok şeyde belki kilo mu verdiniz? Daha mı kiloluydunuz önceden?
Yok, vücudum üçgen o açıdan.
Ha. Anladım.
Mesaj mı geldi?
Evet.
Ne diyor efendim mesajda?
Ya, mesajda şey, Mali Müşavir Odası'ndan aidat ödemesiyle ilgili.
Ödemeniz gelmiş.
Evet evet.
Artık ne kadar hayatımızın içinde, farkında mısınız diyecektik.
E, farkındayız, olmaz olur muyuz?
Değil mi?
Evet.
Gayet yakışıklı bir pozunuz var ekranda.
Tamam.
Bu sizsiniz değil mi bu?
Bu ben, tamam benim bu Fotoğraf bu benim.
Sizsiniz. Nerelisiniz siz? Where do you come from?
Ee, Irak. Benim memleketim Irak.
Irak'tan Nasıl?
Tamam. Irak.
Irak'ta da çok var mı bu telefondan?
Telefon var, çok var.
Çok mu?
Çok.
Böyle herkes fotoğrafını mı koyuyor?
Her, Herkes var Irak'ta.
Herkes var. Kalabalık mı?
Şu, şu anda da bu telefondan var. Diyor ki işte vergisiz olduğu için daha ucuza alınabiliyor.
Vergi yok şimdi.
Yani vergi çok az yani. Türkiye'deki
Müsait. Efendim şöyle de kendi pozunuzu paylaşıyorsunuz Irak'ta mümkünse. Ee, büyük ekranlı telefonunuzda. Başka ne paylaşıyormuş?
Becet çi karit ki de.
Ha, Facebook'ta, Twitter, WhatsApp. Yani hayat çok basit bu telefon.
Arkadaşı Facebook'tan mı buldunuz?
No.
Ha?
Yok, okul
Nereden buldunuz?
Aynı sınıftayız.
Aynı sınıfta. Siz de mi Iraklısınız?
Yok, ben Türkiye'liyim yani Orduluyum.
Anladım. O... <laughs> Enteresan olmuş. Konu zaten görüntülerden kendisini belli etti. Ne öyle herkesin elinde birer akıllı telefon, tablet, kimse önüne bakmaz oldu. Bırakın önünü, kimse birbirinin yüzüne bakmaz oldu. Gelin bunu bugün enine boyuna bir konuşalım. Çok sık rastlanan bir manzara bu, değil mi?
Ee, evet, Etrafınıza bir bakın işte görüyorsunuz aynen.
Siz de farkında mısınız?
<laughs>
Bizim ekip arkadaşlarımız bile hemen böyle fırsat bilip arayı molayı, değil mi? Çocuklarınız var mı efendim?
Var.
Ellerinde telefon, işte ne bileyim tabletler.
Ee, tabii tabii telefonu var. Mesajlaşıyor, bayağı da yoğun kullanıyor.
Sizi rahatsız ediyor mu kimi zaman?
Ee, yani kısmen ama çok az yani.
Otur ders çalış diye.
Yok, hiç aşırıya kaçmıyor ama kullanıyor yani. O kadar da olağan karşılıyorum yani.
Görüyorum ki telefonunuz neredeyse şöyle baktığım zaman yüzünüz kadar.
Evet.
Değil mi? Kocaman telefonunuz var. Kim bilir neler yapıyorsunuz?
E, Her şey bununla oluyor artık. Yani bütün yaşam, internet, telefon konuşması, e-mail'lara bakmak hep bununla.
Şu anda ne yapıyorsunuz mesela?
Mesaj atıyorum arkadaşıma, bir yer soruyorum.
Tweet mi atıyorsunuz?
Yo, normal mesaj.
S M S.
Hı hı.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ha,
Ne bu böyle herkesin elinde böyle telefon sürekli böyle böyle böyle?
vallahi onu ben de anlamıyorum. Otobüse bindim mi hangi müzik aklına geliyorsa onu dinliyorsun. Herkes kafasına göre bir müzik çalıyor. Telefon böyle böyle.
Mesaj da yazıyorlar, resim çekip gönderiyorlar.
Mesaj yazıyorlar, resim çekip gönderiyorlar. Yani ben aklım almadı. Dünyada Türkiye kadar hiçbir yerde böyle bu telefonla oynayan yok.
Her şeyin olduğu gibi bu konuların da mutlaka bir açıklaması olmalı. O yüzden bu işlerin hocası sayılan İsmail Hakkı Polat'la bir aradayız. E, ne oluyor? Herkesin elinde böyle tablet, telefon, böyle böyle böyle. Nedir bu?
Valla bu e, artık e, herhangi bir medyadan öte, herhangi bir iletişim cihazından öte aslında bizi farklı bir boyuta götüren e, adeta bir uzay, bir alan, bir mekan. Bir alternatif mekan aslında, bir yaşam alanı.
Yani insanlar oradan bağlanıyorlar mı? Bir yere mi bağlanıyorlar? Doğru aslında.
Evet, evet orada hani şu anda bulunduğumuz mekanda atıyorum yüz kişiyi, iki yüz kişiyi görüyoruz.
İnternete bağlanıyor, bir yere bağlanıyor.
Orada milyarlarca insanla görüşme şansımız var. Değişik insanlarla tanışma şansımız var. Bunun riskleri var, fırsatları var. İnternet üzerinden flört eden, evlenen insanların sayısına baktığımızda çok ciddi bir şey görüyoruz, artış görüyoruz artık. E, sosyalleşme alanları işte kentlerde görüyorsunuz. E, yani şu kaldırımda bile konuşmamız son, son derece zor. Ken orada gayet geniş alanlar var. E, gayet geniş sosyalleşme alanları var, platformları var. E, dolayısıyla insanlara da cazip geliyor bu.
Bunlar akıllı telefon olarak geçiyor biliyorsunuz.
Ha.
Yani smartphone.
Ama bu akıllı telefon insanı aptallaştırıyor bence.
Siz ne kadarını koruyabildiniz?
Ben hepsini korudum. <laughs> Sadece elimde tutma şeyi var bu.
Neden bu kadar hayatımızın içine girdi dersiniz bu akıllı telefonlar?
Bu akıllı telefonun öncelikle bir aynası var. Yani ben kendime bakabiliyorum istediğim zaman. <laughs> En büyük, yani çok sevdiğim olayı o.
Ayna dediğiniz önde kamera var, açıyorum diyorsunuz.
Aynen öyle. Ben onu ayna olaraktan diyorum.
Makyaj mı?
Şöyle makyaj olabilir. Kendinize bakabilirsiniz. Ha, şu an resmimi çektim. Yok olmadı. Ha, şöyle mesela. Acaba dişinizde bir şey mi var yok mu? Kendimizi görebiliyoruz. Hatta şu an bir tane resim bile çekebiliriz. Yani şöyle çektim mi? Röportaj yapmış olduk.
Şöyle logoyu da göstereyim isterseniz.
Evet, logoyu da gösterelim. Şöyle çekelim.
Böylece bir fotoğrafımız da oldu.
Evet, yani benim en evet makyajıma bakıyorum.
Buradan makyajınıza mı bakıyorsunuz?
Ha, şu arada bir arkadaşım arıyor.
Gün için.
Neyse birazdan konuşurum kendisiyle.
Yani şu akıllı telefon bir dakika boş durmuyor.
Evet.
Hayat
Hayat çok basit.
Çok basitleşti.
çok basit. Her şey istiyorum var burada.
Kolaylaştı ya.
Ne var?
Arkadaşım nerede? Telefon, sen nerede? Gel. Her şey.
Bu eski telefon yok. Hatta sen e, hatta maro ekip bibin ki.
Ya birini görene kadar diyor ki mesela burada internetten olsun diyor, aramada olsun hemen bulunabiliyor yani. Diyor WhatsApp'ta.
Dive maro her gerek dara hatta maro bibin.
Yani bir yere gitmeye gerek yok diyor yani.
Birçok işi bir arada yapalım istiyoruz. Ee, bir de bu bir bağımlılık haline geldi sanki.
Ne noktaya geldik de böyle oldu? Birdenbire ekranlara yapışır, e, yapışık vaziyette gezmeye başladık. Hepimizin elinde tablet var.
Hı.
Delirdik mi biz? Ne oldu?
Yok aslında e, şeyin hani hayatın gidişatı bizi bu, bu yönde sürüklüyor. Çünkü e, çevremizdeki, biz duyarsız kalsak da çevremizdeki insanlar o kadar büyük bir çoğunluk şeklinde adapte oldular ki e, en uzak olan teknolojiye en uzak olan insanlar bile artık hani e, bir akıllı telefon kullanmadan, bir tablet kullanmadan veya en basit e, bilgisayar kullanmadan edemeyecek hale geldiler.
Sık sık kullanıyor musunuz bu koca tableti?
elli yaşındayım, kullanıyorum.
Estağfurullah efendim. Yaş, yaşla ne ilgisi var mı?
Ya ne bileyim. Şöyle koyayım da görmediğim mındık olduğu gibi olmasın.
Yıllarca te- telefona e, itiraz eden insanlar vardı değil mi? Yani yakın zamana kadar cep telefonu asla kullanmam diyen insanlar vardı. Şu anda hiçbiri yok ortalıkta.
Benim telefon ha. <laughs> Yani sadece alo diyorum, o kadar. Başka
Geleneksel tuşlu.
He, geleneksel tuşlu bak ha.
Han- hanımefendi arıyor.
Ya o beni arıyor ya ben onu arıyorum.
Yemeği koydum gel.
E işte o kadar basit yani.
Peki, çok teşekkürler.
Facebook çıktığı zamanlarda ne saçma işte ilkokul arkadaşımı bulup da ne yapacağım diyen insanların hepsi şu anda Facebook'ta okey oynuyorlar. Yani e, dolayısıyla hani kişiler e, tek başına bağımsız olarak bir tavır sergileyemiyorlar. Çoğunluk ne yapıyorsa bir şekilde böyle bir hareket etme güdüsü şekilleniyor. E, hal tabii ki e, cihaz kullanımında da e, kendini göstermiş oluyor. Yani akıllı telefon kullanmak ya da tablet kullanmak ve sürekli bunlarla gezmek artık hani e, sıradan bir insan davranışı haline gelmeye başladı. Yani sabah kalktığımızda ilk yaptığımız şey elimizi yüzümüzü yıkamak olmuyor, tweetlerimize bakmak oluyor. Yani e, ya da e-postalarımızı kontrol etmek oluyor. Çünkü gece neler olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Biz uyurken acaba neler oldu? Çünkü yani sabah ilk uyandığımızda ünlü birinin öldüğünü Twitter'dan öğreniyoruz. Ya da e, yani bir haber sitesinden önce çünkü Twitter'a bakıyoruz veya o anda bir şey olduysa herhangi bir yerde ilk Twitter'da öğrenmiş oluyoruz. Hatta klasik olan medya, mesela haber televizyonları bile Twitter'dan e, haberleri alıp Twitter kaynaklı haberler yapıyorlar ya da günlük gazeteler. E, geçtiğimiz dönemde bir parti lideri Twitter'dan açıklama yaptı bir konudaki düşüncesini. Yani bunlar bile tek başına e, hani hayatımızı kapsamasının e, örnekleri. Yani buna kimse artık şey kalamaz, duyarsız ve yabancı kalamaz.
Dokunmatik cep telefonunuzu en çok ne amaçla kullanıyorsunuz?
Ha, bütün sosyal yani ağlar var telefonumda. Bilmiyorum neden kullanıyorum da.
Bütün sosyal ağlara düştünüz yani.
Evet.
Yer bildirme mi, trafiğe bakma mı, mesaj yazma mı, Ne?
İnternet üzerinden mesaj yazma.
Hemen her olayı, her şeyi yakalayıp paylaşabiliyorsunuz. Yaşayabiliyorsunuz, anı yaşıyorsunuz. Zaman değil yani, anı yaşıyorsunuz.
Kimle paylaşıyorsunuz efendim?
Bütün arkadaşlarımla, eşimle, dostumla, yurt dışında da paylaşıyorum, Amerika'da da paylaşıyorum.
Siz mahallenin muhabiri misiniz efendim?
Ben mahallenin muhtarı değilim. <laughs>
Okul olarak hani internet çok işimize yaratıyor. Akıllı telefon olması zorunlu zaten. Programlar indirmemiz zorunlu.
Mesela diyelim ki e, hangi bölümde okuyorsunuz?
P D R, P D R. E, İngilizce de bölümümüz. O yüzden biraz aksan değişiyor.
Psikolojik danışmanlık rehberlik.
Ha, psikolojik danışmanlık ve rehberlik.
Bu işin psikolojik konusuna kafa yordunuz mu hiç?
Yok, ben daha hazırlıktayım, hiç düşünmedim.
Öyle mi?
Evet.
Ya mesela bu telefon bizim psikolojimizi bozar mı?
Yani hiç o kadar düşünmedim, bilmiyorum. <laughs> Yani bozmayacağını düşünüyorum. Genelde hayatımızı kolaylaştırıyor.
Öyle mi?
Bence.
Mesela Ahmet'in psikolojisi ne durumda?
<laughs> Ahmet zaten berbat. <laughs>
Allah Allah.
Allah Allah çok.
Çok ayıp.
Hani ben Allah Allah. Bu tele- televizyon hepsi var. Allah Allah.
Ahmet televizyonda rezil olduk diyor. Irak'tan gelmiş arkadaşımız, bakın ne kadar özen göstermiş kendisine. Ee, ne şarkısı? Şarkı mı? Şarkı. İbrahim Tatlıses.
Ha, seviyorum İbrahim Tatlıses.
O zaman buyurun.
Şarkı söyle. Bebeğim, sana la ömrüm veririm bebeğim. Seni senden çok seviyorum bebeğim. Teşekkürler.
Burada da sufle var.
<laughs>
İnsanlar normalde biliyorsunuz e, bilgiye açtır ve bunu ne kadar hızlı alırsa e, o kadar daha fazla mutlu oluyor ve yani teknoloji de bunu insanlara veriyor şu anda. Dolayısıyla bu e, önlenemez bu sosyal ağların artışı ve yükselişi ve her zaman insanların ellerinde cep telefonlarına işte her anki durumlarını paylaşmaları, her durumla ilgili bilgi vermeleri.
Bir yandan işte Facebook, bir yandan Twitter. İnsan bir de paylaşmak istiyor. Yaşadığı şeyleri hani yayınlar gibi Facebook'a hemen bir telefondan şöyle resim çekeyim koyayım, insanlar ne yapıyorum bilsin falan gibi bir.
En başta hangisi mesela kullandığınız? Twitter mı?
Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram.
Twitter var. Sonra? Yani bu sosyal ağ bizi içine mi düşürdü efendim? Öyle mi diyebiliriz?
Öyle.
Biz bütün sosyal ağlara düşmüş mü sayıldık şimdi?
Evet. Ben dondurduğum zaman iki üç günden fazla kapalı tutamıyorum.
iki üç günden fazla?
Kapalı tutamıyorum. Vakit geçiremiyorum yani.
Gerçekten mi? Başka ne yapıyorlar telefonlarla?
Vallahi bir de oyun oynuyorlar ne oynarlarsa.
Oyun oynuyorlar.
Atari oynuyorlar, bilmem ne oynuyorlar. Oyun oynuyorlar, bilgisayar oynuyorlar. İşte herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor.
Canınız çekmiyor mu? Ver onu ben de oynayacağım diye.
Yok. <laughs>
Oynadıkça ne oluyor acaba orada?
Vallahi onu bilmiyorum. <laughs>
Ama bir de şöyle bir şey var. Yani artık cep telefonları ve akıllı telefon çıktıktan sonra artık özel hayatımız da kalmadı. Önceden evde yoksak yoktuk. Ama şimdi e, cep telefonu veya maillerimize bakmak zorundayız. Yani eve gittiğimde de maillerime bakıyorum. Bakamıyorum diyemiyorum artık. Hani ev, yani mesaim bitti benim şimdi.
Yani zaten cebinizde taşıyorsunuz. Neyinize bakamadınız, değil mi?
Evet. Tabii tabii yani artık müdür bir bahane bulamıyor. Yani önceden mesaim bittiği zaman eve gidiyordum, artık bakamıyorum diyordum. Ama şimdi akıllı telefonum var Maillere neden cevap vermedin diyor. Onun gibi şeyler artık.
Eyvah!
Evet.
Müdüre yakalanıyorsunuz sık sık.
Evet.
Veya bilgiyi takip ediyor olmaları, işte e, ne bileyim daha önce maillerimizde sadece eve dönünce bakardık ya da iş yerine gelince bakardık. Şimdi her dakika yolda, asansörde boş kaldığımız her anda bir bilgiye erişim ihtiyacı var. Bu insanların e, şeyinden kaynaklanıyor. Nasıl denir? E, bir şey merakından kaynaklanıyor ve bu doğamızda var ve hani doğamızda olan bir şeyi de teknoloji bize sunduğu zaman bu şey önermez bir şekilde yükseliyor.
Evden mesela uyarı var mı? Anneniz diyor mu mesela ya bırak şu telefonu da ders çalış diye.
Yok, ben onların yanında mesajlaşmıyorum. Onların yanında mesaj, telefonumu elime almıyorum. Kızıyorlar çünkü öyle.
Kızıyorlar değil mi?
Zaten arkadaşımla muhabbet kurmuş olurum. Annem orada dahil oluyor yani. Niye konuşuyorsun, ne konuşuyorsun? Bak ben kime diyorum falan. O şekilde.
Tam muhabbeti kurmuşsunuz, anne geliyor bozuyor.
Evet, azarlıyor birazcık ama yani anneye saygım sonsuz, hemen bırakırım ya.
Azarlıyor.
Anne! <laughs>
Anne için telefonu bile bırakan kız bulundu sevgili seyirciler.
Yani.
Evet, kızı annesi için gerektiği zaman telefonunu bir kenara bırakıp onu dinliyor can kulağıyla. Doğru mu?
Evet.
Derste çalışıyor musunuz arada?
Sen ne diyorsun ya? Acayip ha. Vallahi yani feci ders çalışırım ben. Öyle böyle değil.
Benim notlarım çok
Doğru mu söylüyor? Hiç böyle doğru söyleyen bir tipe benzemiyor.
Gözlerim var ya nasıl kan çanağına dönüyor ki böyle yani annem der yani ben bunu hiç ders çalışmadım diye över yani beni komşuların yanında falan.
gerçekten.
Şimdi gözlerim diye vurgu yaptı. Gözler güzel yani. Ön plana çık.
Yani gözlerimden fedakarlık ediyorum, ders çalışıyorum.
Kan çanağı.
Hocalara da çok selam söylerim, hürmetler yani.
Şunu unutmamak lazım. Öncelikle insanların internette, işte bu yeni siber topraklarda attıkları her adımın başkaları tarafından gözlendiğini, izlendiğini ve oradaki bıraktıkları izlerin hiçbir zaman için silinmediğini bir defa kafalarına ön şart olarak yazmaları lazım.
Akıllı telefonlarımıza, tabletlerimize bakmak, ondan bilgi almak, paylaşımlarda bulunmak tabii ki güzel. Ama acaba işin içinde bilmediğimiz hesaplar olabilir mi? Yani aslında günün birinde biz makinalarla karşılaşmamızın ilk anlarını yaşıyor olabilir miyiz? Bu bir yüzleşme ise günün birinde bu çatışmaya da dönüşecek mi? Allah korusun. Ama yine de bir uzmana danışmakta fayda var. Ne oldu efendim bize?
Esir altına aldı yani.
Bizi esareti altına aldı.
Esiri oldu. Evet.
Telefonlarımızın esiri mi olduk diyorsunuz?
Öyle diyorum.
Sizce ne oluyor? Bize ne yapılıyor olabilir? O telefonlardan biz nasıl etkileniyor olabiliriz?
Hani iyi etkilenmediğimizi söyleyebilirim yani. Hani kötü.
Teknolojinin bizi ele geçirmesi şimdiden başladı diyorsunuz değil mi?
Başladı, kesinlikle başladı.
Bu ileride böyle bir Terminator filmine dönüşebilir mi?
Olabilir, neden olmasın yani.
Ele geçirme, yani işgal etme ve tamamen yok etme üzerine olabilir mi?
Sürekli gelişen bir şey. Ya yok etmeyi bilemiyorum. Onu daha çok vardır bence. O kadar daha ilerleyeceğimizi düşünmüyorum.
İnsanlar hani bir şekilde faydalanıyorlar. Birbirleriyle temas kuruyorlar, alışveriş yapabiliyorlar, trafiğe bakıyor, arkadaşının resmine bakıyor, yediği yemeği görüyor, değil mi? Uzaktan uzağa. Peki e, bizden ne şekilde faydalanılıyor olabilir karşı taraf? Yani reklamlar da var bunun içinde, ya bunlar sonuçta bedava hizmetler değiller.
Hı hı. E, tabii e, hani bizim Özellikle bu sanal alanda, e, siber alanda e, attığımız her adım, yaptığımız her hareket, her tık aslında bir iz bırakmamız anlamına geliyor. Bu izi takip eden e, şey, firmalar, kurumlar, kuruluşlar bizim profilimizi çıkartıyorlar. Ve ona göre e, bu bizim bu profilimize göre ne kadar iyi çıkartabiliyorlarsa bizim kişiliğimize yönelik o kadar iyi ürün, hizmet e, sağlamaya çalışıyorlar bize. Bunların kimisi e, işte bedava, kimisi ise e, şeyle, ücretle oluyor.
Yani sonuçta bizim harcama yapmamızı e, takip edip neye göre harcama yaptığımızı tespit ediyorlar ve ürünlerle karşımıza o şekilde çıkıyorlar.
Sadece e, harcamalarımızı değil, işte neyi beğeniyoruz mesela Facebook'ta hangi sanatçıları beğendiğimize göre e, işte bize sanat etkinliği önerebiliyorlar. Müzik albümü önerebiliyorlar. Hangi oyunları oynadığımıza göre değişik oyunları önerebiliyorlar. Hangi kitapları okuduğumuza göre değişik kitapları e, önerebiliyorlar. Ya da işte hangi sitelerde gezdiğimize göre işte biz e, işte yüksek e, şey gelir tabakasından mıyız? Ona göre ürünler e, veriyorlar. Düşük gelir tabakasından mıyız? Ona göre ekonomik ürünler e, teklif edebiliyorlar. Böyle bir dünya.
Aslında makinelerin evrimini şu anda yaşıyoruz. Yani birebir canlı tanığıyız çünkü çok hızlı gelişiyor. Şimdi şu anda ultrabook'lardan söz ediliyor. Şu anda elimde görmüş olduğunuz aslında tabletle ultrabook arası bir makine.
Ne yani bu?
Tamamen tablete dönüşebiliyor. Dokunmatik ekranlı. İşletim sistemi Windows sekiz.
Şey, e, çıkıyor değil mi ekranı bunun?
Evet, çıkabilen bir
Tabletin e, özelliği zaten hani ekranı sadece ekrana dokunarak kullanılması.
bu şekilde çıkıyor.
Çıktı. Evrim geçirdi makine.
Yani bu şu anda bir ara bir teknoloji oldu.
Gitti. Şunu bıraktık.
Yani klavyeyi kullanmayabiliriz.
Bu gitti. Klavyesiz artık hazır.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu, bu ara bir model.
Bundan sonra
Şimdi bir yandan da aslında klasik tabletler var. Elimde görmüş olduğunuz.
Aslında işte insanların e, zaman mekana bağ, bağımlı olmadan istedikleri zaman istedikleri yerden bağlandıkları ve birbirleriyle iletişimde bulundukları, birbirleriyle e, iletişimin ötesinde e, işte e, ne bileyim e, etkileşim e, içinde oldukları, alışveriş yaptıkları, e, sevdiklerine ulaştıkları, e, oyun oynadıkları, makinelerle iletiştikleri falan bambaşka bir alan burası.
Herkesin işi o. Otobüse biniyorsun, hemen oturuyor, kulaklıklar takıyor, başlıyor böyle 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 oynamaya ama ne oynuyor ben anlamam.
eşinizle paylaşımınız var mı sosyal medya üzerinden?
Ee, var açıkçası, bu biraz da şeyden sonra başladı. Eminim herkesin de öyledir. Ee, bebeğimiz olduktan sonra özellikle hani böyle biraz daha dışarıda kalan akraba, ya daha uzakta kalan, çünkü akrabalarımın birçoğu yurt dışında yaşıyor. Onlar işte böyle gelişimini göstermek için fotoğraf paylaşımında işte anlık durumları, dişi çıktı, işte yürüdü falan gibi paylaşımlarla benim biraz daha belki de evet Facebook'um arttı.
Sempatik sizin. Sevecen. Fotoğraf paylaşıyor musunuz?
Fotoğraf paylaşıyorum. Yani bilmiyorum, Facebook'tan genelde paylaşıyorum.
Kimin fotoğrafını?
Genelde oğlum resmini paylaşıyorum. Birazcık geç yani elde ettiğimiz için oğlumuzu herhalde. O yüzden sürekli onun resimlerini her...
Kıymetli o tabii şimdi.
Tabii ki kesinlikle.
Maşallah.
Teşekkürler.
Özellikle hani böyle biraz daha dışarıda kalan akraba, ya daha Uzakta kalan, çünkü akrabalarımın birçoğu yurt dışında yaşıyor. Onlar işte böyle gelişimini göstermek için fotoğraf paylaşımında işte anlık durumları, dişi çıktı, işte yürüdü falan gibi paylaşımlarla benim biraz daha belki de evet Facebook'um arttı.
Sempatik sizin. Sevecen. Peki biz de görelim oğlunuzun fotoğrafını.
Aa, tabii ki hemen görelim.
Ee, seyircilerimize de paylaşmış.
Ama bende şu an güzel resimleri yok. O da kötü bir şey.
Olsun. Biz onu beğeniriz yine de.
Bence de. Şimdi neredeydi? Fotoğraflarda. Hemen bakın kaç tane resim var. Şu an uyuyor burada oğluşum ama ya dur. Bu arkadaşımın, o da hamile.
Tamam.
<laughs> Şöyle.
Oğluşunuzun resmi şöyle büyütelim klasik hareketle.
Evet. Bakın ne kadar akıllı. Görüyoruz. <laughs> Teşekkür.
Maşallah. Adı ne?
Alen.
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 Evet.
Evet.
Alen ismini taşıyan bebeğinin fotoğraflarını paylaşıyor hanımefendi sosyal medyada sık sık.
Şimdi akıllı telefonum olmasaydı ben bunu paylaşamazdım. Yani annem paylaşamıyor mesela.
Sevdiğiniz yerlerin fotoğrafını çeker misiniz? Sevdiğiniz kişilerle bir fotoğraf gönderir misiniz?
Tabii tabii. Çekiyorum. Bunun bayağı bir yüksek çözünürlüğü var bunun. Çekiyorum.
Yüksek çözünürlük.
Evet evet.
Kaç megapiksel efendim?
sekiz.
Yeter. Yediğiniz yemeği paylaşır mısınız mesela veya gördüğünüz güzel şeyler?
Yediğim yemeği paylaşmam. Ben genelde dediğim gibi ben zaten e, yaşam koçu ve öğretim üyesi olduğum için insanlara başarıyla ilgili e, kendi hayatlarını nasıl daha iyi hale getirebilirler, yaşam kalitelerini nasıl arttırırlar, başarı için neyi daha iyi yapabilirler onları paylaşıyorum ben kendi Facebook'umdan.
Peki madem sizi yakaladık efendim, bizimle de paylaşır mısınız? Mesela yaşam koçusunuz madem.
Aha.
Ne yapalım da hani böyle koç gibi bir yaşamımız olsun?
Tek bir şey söylemem gerekirse o kadar şey arasından tek bir şey söyleyeceğim. Çok önemli.
Yaklaştı kamera. Buyurun.
Haklı olmaya değil, uzlaşmaya odaklanmalıyız. Farkındaysanız hepimiz haklı olmaya çalışıyoruz. Yaptığımız her şeyde söylediğim, aa ben demiştim şeklinde e, hareket ediyoruz. Sohbetlerimizde sürekli bir haklılık e, durumu var. Haklı olmaktan vazgeçmemiz lazım. Çünkü bilinçaltı bizi bu şekilde yönlendiriyor. Haklı olmak istediğimiz sürece haklı olmaya devam edeceğiz. Yani ölüm döşeğinde bile evet ben sigarayı içtim çok iyi geldi diyorsak evet haklıyız, iyi geldi ama ne oldu? Erken öldük. O yirmi sene eksik yaşadık. Dolayısıyla haklı olmayı bir kenara bırakalım. Sonuç yaratmaya bakalım.
Gerçekten e, hani bu röportajda baktım ki konu gayet uygun bir yere gitti. Çok haklısınız.
<laughs> Değil mi?
Haklısınız efendim.
<laughs> Siz de haklısınız. <laughs>
Çok sağ olun. Bir fıkrayı anımsattı bize ama.
Ne, e, hangisi?
Vallahi sen de haklısın diyordu ya Nasrettin Hoca.
Ha evet evet doğru, aynen o şekilde doğru. Yani çünkü herkes haklı. Herkes kendi dünyasına göre haklı. Ee, bunu görebilmemiz gerekiyor. Yani sizin yaşadığınız tecrübelerle benim Amerika'da dünyanın öbür ucunda yaşadığım tecrübeler aynı olabilir mi? Mümkün değil. Dolayısıyla size göre siz haklısınız.
Biz de ne yapalım efendim, işte Taksim, Beşiktaş, ancak buralar yani bizim.
Ya şunun şunun içinde herkes haklı ama bir gün uyanacak herkes.